Şimdi de bir başka değerli isim bize eşlik ediyor. S E R Danışmanlık Genel Müdürü Doktor Ömer Özdinç'i ağırlıyoruz. Ömer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi sizinle biraz hani katma değerli üretim, Ar-Ge çalışmaları, inovasyon bunları konuşacağız ama sizin aslında literatüre kattığınız bir tabir var. O da simbiyotik sanayi havzaları. Bu kavramı biraz açalım istiyorum. Yani tam olarak nedir? E, klasik O S B mantığından nasıl ayrışıyor ve tabii hani Türkiye'de bu modelin uygulanabilmesi için mevcut sanayi altyapısı yeterli mi acaba?
Evet, teşekkür ediyorum bu sorunuz için. Ee, tabii bu kavramı ortaya atmamın sebebi şu oldu. Biraz e, dünyada üretim ilişkileri, üretim yapıları ile ilgili bir takım değişimler yaşanıyor. Ee, burada öncelikle Uzak Doğu'ya üretimin kayması, e, küreselleşme döneminde. Ardından şimdi tekrar bir bölgeselleşme veya içe kapanma, içeride üretimin bir trend durumuna dönüşmesi. Bu iki faktör var. Fakat şöyle bir şey öngörüyorum. Yani hiçbir ülke tek başına aslında bütün ihtiyaçlarını üretemeyecek. Peki burada neler olabilir? Burada biraz daha bölgesel ittifaklar önem kazanabilir. Burada da biraz daha bölgesel sanayi ittifakları aslında. Yani sadece siyasi ittifaklar değil. Yani bazı ülkelerle siz siyaset olarak uluslararası ilişkiler anlamında çok iyi olmayabilirsiniz ama sanayi anlamında bir ittifak kurabilirsiniz. Dolayısıyla şöyle bir durum var. Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz aslında bizim sanayimizin yapısı nasıldı? bin dokuz yüz seksenlerden doksanlardan itibaren aslında biraz daha düşük iş gücü maliyetine dayalı olarak biraz daha pazarımız da Avrupa'yı hedefleyerek onlardaki ihtiyaçları oraya yakın kalitede ama uygun fiyatta tedarik edebiliyorduk. Bu sebeple hızlı bir şekilde ihracatımız arttı. Fakat son yıllarda, özellikle son iki üç yılda maliyet avantajımızı ciddi bir şekilde kaybettik. Yani şu an işçilik maliyetleri Türkiye'de Avrupa ile zaten yarışır düzeyde. Peki biz neler yapabiliriz? Bazı avantajlarımızı kaybediyoruz. E, klasik sanayi yapımızı kaybedecek miyiz? İşte kaybetmememiz için e, bizim bu e, benim simbiyotik sanayi havzaları olarak tanımladığım e, aslında biraz bu e, soft bir e, sanayi havzası. Yani görülür O S B gibi hı hı. sınırları olan, belli bir bölgede olan değil ama bir takım ittifaklarla, bir takım protokollerle, bir takım belki tarife uygulamalarıyla Türkiye'nin merkezde olduğu, çünkü bizim bu bölgede, çevremizde bizim kadar üretim kabiliyeti olan çok fazla ülke yok. E, Ama başka ülkelerin işte pazar tarafındaki avantajı, başka ülkelerin iş gücü tarafındaki avantajı, başka ülkelerin e, enerji tarafındaki avantajlarını bir araya getirerek e, dolayısıyla aslında bir havza oluşturup birbirimize, ülkelerin birbirine, belli bölgelere faydalı olduğu bir senaryo ve buradan da güçlenecek bir e, Türkiye'nin e, aslında anahtarı olarak böyle bir kavram önerdim.
Evet. Şimdi bu bahsettiğiniz aslında bir noktada hani yeni ticaret koridoru gibi yeni sanayi koridorları e, oluşturuyor gibi.
Kesinlikle, evet.
Peki Türkiye'de yani şimdi hani üretim e, anlamında en avantajlı, en e, güce sahip ülke dediniz ama e, Türkiye içinde hani bu potansiyeli açığa çıkarabilecek bölgeler hangileri? Mesela Marmara mı, Ege mi yoksa daha farklı, daha doğu bölgeler mi?
Şimdi burada aslında giderek bölgeler arasında bir iş bölümü yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani e, şu an İstanbul e, biraz daha yüksek teknoloji, orta yüksek teknoloji, sanayinin yoğunlaşması tarafında çok büyük bir kümelenme oluşturdu. Bu bugüne kadar aslında bize olumlu tarafıyla yansıdı. Evet, bir takım yan etkileri oldu. İşte trafik gibi, nüfus yoğunlaşması gibi ama e, dar bir bölgede çok fazla e, ürünün üretilebiliyor olması, bu imkana sahip olması aslında e, sanayi kapasitesine olumlu yansıdı. Çünkü siz bir şey bulacaksınız, hemen çok yakınınızda e, yedek parçasını bulabiliyorsunuz, ustasını bulabiliyorsunuz, mühendisini bulabiliyorsunuz. Fakat bundan sonra e, artık bunu taşıyamayacak durumda. Çünkü şu an örneğin Gebze bölgesinde iş gücü maliyeti Avrupa'nın birçok ülkesinden daha ileri durumuna geldi. Sanayiciler işçi bulmakta zorlanıyorlar, bulamıyorlar. Dolayısıyla aslında İstanbul'dan biraz daha düşük teknoloji, orta düşük teknolojiyi farklı bölgelere kaydırmayı hızlı bir şekilde gerçekleştirmemiz gerekiyor. Burada da her bölgenin bazı avantajları var. Yani Güneydoğu'nun, işte Doğu Anadolu'nun farklı pazarlara yakın olması sebebiyle, farklı iş gücü maliyeti yapısına sahip olması sebebiyle bir takım avantajları var. Tabii bugün artık şöyle de bir durum var. İşte birçok şehirde üniversiteler var. Birçok şehirde e, aslında nitelik iş gücü, nitelikli iş gücü yetiştiriliyor. Tabii eğitim programlarının biraz daha iyileştirilmesi lazım. Biraz daha sanayiyle daha fazla iç içe olması lazım. Kalitesinin iyileştirilmesi lazım. O ayrı bir konu. E, lojistik anlamında gelişmeler kaydedildi. E, işte bugün e, uçuş kolay, hava yollarında vesaire kolay uçuşlar bulabiliyorsunuz. Karayolları tarafında hakeza. Son birkaç yılda da biraz demir yolları tarafında bir gelişme var. Onları çok daha hızlı gerçekleştirmemiz lazım. E, fakat hani bu tarz böyle lojistik avantajlar, insan kaynağı ile ilgili avantajlar da oluşmaya başladı. Dolayısıyla Ee, özellikle tabii şu an yeni yapılan çalışmalarda biraz daha deprem riskinin az olduğu bölgelerde bir sanayinin yoğunlaşması. O da biraz daha Orta Anadolu'da bir koridor oluşturulmaya e, çalışılıyor. Bunları biraz daha sektörel bazda çalışmak lazım. Yani şu an mesela tekstil sektörü ciddi bir şekilde avantajını kaybediyor. İşte istatistiklerde, verilerde takip ediyoruz. Bir önceki seneye göre yüzde on bir istihdam daralması var e, tekstil sektöründe. İşte bazı firmalarda kapatıp başka ülkelere e, şube açıyorlar ya tesis açıyorlar. Şimdi bunları mesela içeride bizim iş gücü maliyetinin daha düşük olduğu, nüfusun daha elverişli olduğu, pazara daha yakın, lojistik avantajı daha iyi bölgelere nasıl e, taşıyabiliriz?
Evet.
Hızlı bir şekilde onların arayışında olmak gerekiyor.
Evet, hani bu bir stratejik yaklaşım ama bir taraftan hani katma değerli ürün üretiminin önünün açılması için Ar-Ge şart. E, Son böyle TÜİK'in, Eurostat'ın verilerine göre iki bin yirmi dörtte Türkiye'nin Ar-Ge harcamaları gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı yüzde bir buçuk seviyesini geçti. E, Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani hani diğer ülkelerle kıyasladığımız zaman ya da mesela bunun yolu Ar-Ge'den mi geçiyor yoksa başka neler yapılmalı sizce?
Şimdi bizim Ar-Ge harcamaları tabii bir elliye yaklaştı. Bu bundan on sene önce yüzde birin altındaydı. Yani on sene içerisinde birden bir buçuğa çıkmak fena bir performans değil. Fakat tabii daha alacağımız mesafeler var. Bir de bizim Ar-Ge harcamamızın yapısına da bakmak lazım. Yani burada Ar-Ge harcamamızın bizim biraz daha personel ağırlıklı olduğunu, yani yüzde altmış civarında personel harcamalarından oluştuğunu görüyoruz. Biraz son yıllarda az önce bahsettiğim konuyla da irtibatlı. Yani iş gücü maliyetinin artması. Türkiye'de beyaz yakanın, personelin, Ar-Ge personelinin de yine maliyetlerini arttırdı. Bu da Ar-Ge harcamaları içerisindeki payı çok hızlı bir şekilde e, yükseltti. Burada bizim biraz personel dışındaki harcamalara da yoğunlaşmamız lazım. Yani işte lisans alımı, işte e, deneme, prototip vesaire gibi veya laboratuvar ekipmanları gibi biraz daha Ar-Ge kapasitesini daha kalıcı olarak arttıran bazı harcamalara da yönelmemiz gerekiyor. Bu bahsettiğiniz bir kırk altı rakam başka ülkelerde işte biraz daha Ar-Ge'si, teknolojisi, yüksek teknoloji ihracatı e, gelişmiş, işte e, Güney Kore gibi, Almanya gibi e, bu tarz ülkelerde yüzde iki buçuk üçler civarında, hatta daha üstünde olan ülkeler var. E, Bizim de tabii hızlıca o taraflara doğru yaklaşmamız gerekiyor. Bunun da yolu tabii ki hani biraz daha nitelikli insan kaynağını geliştirmek. Yani burada eğitim sistemine de, yüksek öğretim sistemine de önemli görevler düşüyor.
Orada mesela üniversite ve sanayi arasındaki işbirliklerinin arttırılması bir çözüm olabilir mi? Ve hani bunlar yeterli mi, değil mi?
Kesinlikle. Yani burada yetişme sırasında öğrencilerin biraz daha Ar-Ge merkezlerinin ihtiyaç duyduğu nitelikleri haiz olması gerekiyor. Burada da dediğiniz gibi müfredat olarak işbirliğiyle müfredatların geliştirilmesi, uygulamaların daha ağırlıklı bir yer tutması, yavaş yavaş bunların örneklerini görüyoruz ama bunlar daha sistemli hale getirilmesi gerekiyor. Yani öğrenciler mezun olduklarında sıfırdan başlamamaları gerekiyor. Daha önce zaten bir mesafe almış olmaları ve hızlı bir şekilde katkıda bulunmaları gerekiyor. Artı dediğiniz gibi doğrudan proje bazlı işbirliklerine de ağırlık vermek gerekiyor. Hani Türkiye'de hani bu konu hala çok eksik. Yani belli üniversiteler dışında, belli şirketler dışında henüz tabana ne yazık ki yaygınlaştırılamadı. Bununla ilgili e, işte TÜBİTAK'ın bir takım katkıları, teşebbüsleri vesaire oldu ama henüz tam anlamıyla tabana yayıldığını söyleyemeyiz.
Evet. Evet. Şimdi bir de işte friendshoring, nearshoring gibi kavramlar hayatımıza girdi.
Hı hı.
Orada işte mesela nearshoring tarafında yakın e, üretim stratejisinde e, biz tabii Avrupa ile e, çok yakınız ama hani burada Türkiye e, bu potansiyeli kullanabiliyor mu?
Hı hı.
Yoksa bahsettiğiniz e, eksikliklerden dolayı orada da biraz e, farklı bir yöne dönmesine mi sebep oluyor Avrupa'nın?
Şimdi Avrupa'da tabii şöyle Avrupa'nın önünde sanayisinin gelişmekte olduğu bir Doğu Avrupa'da bir ülkeler var. İşte özellikle Polonya başta olmak üzere. Polonya'da da çok ciddi bir yatırım yaptı Avrupa Birliği, biliyorsunuz. Yani çok ciddi hibeler, krediler aktardı. Almanya orayı bir potansiyel olarak gördü. Sanayisiyle ilgili daha düşük iş gücü maliyetinin olduğu bir bölge olarak gördü. Son yıllarda Macaristan'da bazı e, kıpırdanmalar var. E, oralardan tedarik edebiliyor ama eğer Çin'e alternatif olarak baktığı zaman yakın bölgede çok fazla bir alternatif yok. Yani Türkiye'de o alternatiflerden bir tanesi. Fakat az önce söylediğim gibi bugüne kadar avantajımız bizim düşük maliyetli ürün verebiliyor olmamızdı.
Evet.
Şu an biz bu avantajımızı kaybediyoruz. Dolayısıyla biz eğer pazar olarak Avrupa'yı göz önünde bulunduracaksak onların aynı zamanda katma değerli ürün ihtiyaçlarını da karşılayan, onların ihtiyaçlarını öngören ve önceden bir takım ürünler, bir takım çözümler, teknolojiler ortaya koyan bir yapıda olmamız gerekiyor.
Evet, burada da e, önümüzde tabii kat etmemiz gereken uzun bir yol var gibi duruyor. Çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için.
Tabii.
S E R Danışmanlık Genel Müdürü Doktor Ömer Özdinç bizimle beraberdi. Fokus'un sonuna geldik. on üçte seans ortasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.